Bu videoda iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar olan tüm videolarımın en iyi anlarını derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp bir de yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yoldan geçen rastgele bir dilenci, e, pardon şey, e, neydi lan o, ne denirler lan? Rastgele bir kişiye böyle fakir, ay kıyamam gel. Ah, aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu ev hediye edeceğiz. E, bu videoya inşallah dokuz yüz doksan milyon like gelir arkadaşlar. Şimdi bu, bu fakir arkadaşımıza ev hediye edeceğiz. Evet bak bu evi beğenmişe benziyor. Bak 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 şöyle bak bak. Bak bak içeride görüyor musun? Şöyle mutfağı var. Bak burada da böyle lavabosu, tuvaleti falan var işte. Anladın mı canım benim? Lan bir yerinde dur, vuracağım bir tane. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar evimize geldik. Hadi hayırlı olsun. Ee, pek hayırlı olmadı sanki ya. Ya ama böyle olmaz dostum, gel buraya gel. Ya girsene eve, evden çıkma. Korona var lan. Heh çıkma, yat orada, bak ne güzel yattın mışıl mışıl. Bir de ona bir kız arkadaş vereceğim, dur. Ve gel bakalım. Ha, bu da onun kız arkadaşı. Yalnız e, lan oğlum. Kız değil ki lan. Neyse sıkıntı yok abi, buna fark etmez. Bu ay ya. Hadi tamam, verdim bir de ona bir arkadaş, tam oldu. Heh bir de vank verelim, şöyle kapısının önüne koyalım. Aferin. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Heh tamam aferin. Abi bir de şunu şuraya koyalım. Ev küçük bir damage almış olabilir yani. Bak bundan bir şey olmaz değil mi? Tamam abi. Şimdi aa, merhaba dostum. Gel bakalım gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çite sıkışan çocuğu kurtardık. Bak gördüğünüz gibi çok mutlu. Çok hiperaktif bir çocuk bu ya. Şimdi bakalım şöyle. Aa lan oğlum çocuğa ne yapıyorsun? Aa lan oğlum senin ben... <laughs> Lan abi çocuk kaldı böyle. Oğlum sen kime çocuk atıyorsun? Gel lan buraya. Abi özür dilerim ya. Aa Piggy uyandı. Ay yeni uyandı değil mi? Ben bayağıdır oynuyorum. Aa Pig... Piggy kardeş ne yapıyorsun lan? Bırak lan arkadaşlarımı, gel lan buraya. Nereye gitti lan o? Arkadaşlarımı bırakacaksın lan. Oğlum nereye gitti lan bu? Aa pizza varmış oğlum. Boş ver lan arkadaşları, pizza yiyelim. Piggy. Piggy arkadaşların geldi. Kapıda seni çağırıyor.
Ne yapayım?
Ana. <laughs> Ya Piggy yakışıyor mu sana hiç? Yine Piggy'nin bizim temiz evinde, evim şahanesinde geziyoruz da Piggy sen ne yapıyorsun lan? Aga Piggy kör bence, beni göremiyor.
Selamun aleyküm.
Görüyormuş. Vay şu turuncu, turuncu Piggy var. Aa o turuncu, bu da turuncu. Yoksa bu anahtarı ona mı sokacağım? Ver bir de şundan ver. Oğlum ne oluyor? Bu arada şu tekeri illa şuradan mı getirmek zorundayız? Ha bence değildir. Hadi hadi yapabil yapamam. Bunu bırak ya, tekeri bırak. Şundan bir sürü alalım. Lan ben bunu ezilirim yalnız. Lan ezildim. Lan oğlum yere düştüm ya. Ezilmem beklemiş de yere düştüm ha. Bu oğlum. He tüy çekeceğiz tamam. Kanka gelmiyor bu. Lan bir yardım et. Lan oğlum Tokyo Drift. He düşebiliyormuş. Tamam bir tane alalım. Oğlum bir tüy çekemiyoruz ya, bu ne? Ve çöp bidonuna götürüyoruz. Vay be, doğaya ne kadar yararımız var. Artı iki. Uhu. Alırım manyak, sinir alırım. Lan silah döndürdüm ben, öyle hareket var mıydı bende? Oba double kill nasıl aldım ama? Geri geldi lan. Aha bir daha headshot. Nereye geldim?
Pat. Triple kill. Ne güzel seslendirme yapıyorum değil mi? Geleceğin dublajcısı geldi. Evin camına lazer tutmak aynı şey değil bu. Git lan. Lan. Bunu öldürseniz. Öldüremedim. Hayır. Bunu öldüremem abi öyle. Ne yapıyor lan bu? Öyle bir kaçışı var ki. Hadi bakalım mı şimdi? Hazırsanız içiyorum. Bir dakika az ilerle ilerle. Şimdi burada duruyoruz, tamam mı? Buna basıyoruz. İşte. No, o, oğlum bu ne? Ne kardeşim bu ne? Lan Fanta götürüyor bu. Aa, hadi ver bakayım bir tane içeyim ya. Evet arkadaşlar güzel deney yapacağız. Hadi bakalım deneyelim. Hayır ben aklım.
Herkes video mu diyor. Oğlum join'ini kapasana ya. Bir dakika.
Kanka.
Ha.
Video girişi nasıl yapılıyordu unuttum.
Herkese arkadaşlar.
Kanka kandırdım, videodayız şu an.
Gariban bakışı atmak sadece.
Neyse herkese selam arkadaşlar. Bugün sizler Roblox'ta oyun adı neydi lan?
Pet Simulator X. Evet.
Ben bunun eski sürümünü, o eski şeyini oynuyordum. Yenisi çıkmış.
Aynen, yeni kardeşim. Yeni markayız biz.
E, pet falan mı tanıtacaksın sen?
Yani bu bu arkadaş yardım etti azıcık.
Dur bakayım.
Adamı göster adamı.
Eyvallah.
Bu arkadaş <laughs> arkadaş yardım etti.
Kanka at bir trade ha. Kanka oyun bozuk.
Arabaya.
Akep yok lan. Şimdi başlayalım isterseniz bir örnek göstereyim. Sen ne alabilir? Kaç paramız var bizim lan? Ha, buradaymış para. on bir bin üç yüz doksan altı ve artıyor. Abi niye artıyor? Siz gelip bana sadaka mı veriyorsunuz derken yanlışlıkla bunu aldım. Neyse bir şey olmaz. Ben ne binemiyorum ya. Ha test var. Ha test. Aa bindim lan. Vallahi iyi ha. Bak bak ya. Oğlum çok hızlıymış ya, inanamıyorum. Kusacağım şimdi. Sür. Ha süre basmamız gerekiyormuş. Viu, evet. Çok hızlı bir araba, inanamıyorum. Lan önüne bak lan, ölüyordu. Ya oğlum, ya oğlum ben bak gerçekten son birisi kaldım böyle ya. Abi adamlar uçtu lan. Hayır. Ya ya oğlum ciddi mi bu ya? Araba buradan çıkmıyor. Ben bir kere çıktım, adam bir kere çıktı geldi oradan bak. Ne abi çıkmıyor? Araba çıkmıyor. <laughs> Ya lanet olsun. Kanka aslı oğlum ya. Çok sıkıştık işte lan, bavulun <laughs> düşüyor.
Kaçak çayınız.
Sağ olun sağ olun.
Alın diğer beyefendi donatınız.
Lan masayı donat dedim, donat <laughs> getirmiş ya. Ver kardeşim ver ya. Gel çıkalım ya, evin falan var mı senin? Vardır yani, ben sordum soruya bak.
Ee, var kanka da birazcık.
Lan bu kim?
Abi on dolar abi.
Dur ya ben şu garibana az para vereyim.
Para abi.
Al kardeşim elli euro.
Fatih donat istiyor mu?
Allah razı olsun abi.
Al kardeşim.
Allah Allah razı olsun.
Donat istiyor mu?
Allah razı olsun.
Hadi gel gidelim ya Yiğit gel.
Ya, kanka aç mısın?
Kan gel gezelim. Ha, e, biraz açım kan, gel dışarıda yemek yiyelim ya, olur mu?
O zaman dışarıda yerim ya, gel.
Ben de öyle diyorum zaten. Lan küçüklük falan ama çok... Lan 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 duramıyorum.
Oğlum yavaş.
Ya oğlum. Ya oğlum bütün maaşım gitti ya. Bir git ya. Ee,
Kanka bir şey olmaz ya. Gel tamam gel ya parası.
ya kanka bir git ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Aa, azıcık düzgün sür ya. Oğlum burası Almanya mı lan? Düzgün sür lan. Burada arabalar çok pahalı biliyor musun?
Tamam kanka gel bir şey olmaz ya. Bir tamirci ararız olur biter.
Allah Allah.
Lan gitmiyor bu. <laughs> Niye gitmiyor bu? Takıldı galiba.
Ya kanka bozdun işte ya. Bir git Allah aşkına.
Tamam kanka özür dilerim gel ya gel. Selamünaleyküm kardeş.
Kanka ya.
Aleykümselam kardeşim. Ne için bakmıştınız acaba?
Bir kilo domates alacaktım. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Galeriye geldik. Az bilgisayara baksam mı acaba? Aa açık kalmış kanka, elektrik faturası çok gelecek sana.
La! Oğlum ya. He.
Lan lan arabayı çalıyorlar.
Ha, lan lan.
Lan hayır getir lan arabayı.
Lan. Lan bırak lan arabayı. Lan. Lan bırak. Lan bırak arabayı bırak bırak.
Lan araba gidiyor. Oğlum getir lan arabayı. Terbiyesiz adam.
Orospu çocuğu.
Getir arabayı. elli bin euro verdim ben ona.
Bırak arabayı bırak.
Kanka boş ver ya, elli bin euro aldı üstü, boş ver.
Lan Suriyeli.
<laughs> Bu ne oğlum?
Bu kim lan?
Çek kardeşim. Çek kardeşim fotoğrafını çek.
Çek çek fotoğraf çek fotoğraf. Çek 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 çek.
Fotoğraf çek. Çek çek.
Gel gel selfie selfie.
Dur dur.
Arkadaşlar selfie.
Çok güzel.
Selfie selfie.
Bu kim oğlum? Ben birini öpüyorum.
Oho.
Ya banyoya girin.
Bu ne? Tuvalete bak oha.
Ha K buldum. K sıfır buldum.
Beyler bir dakika kapıyı kapat. Gelme. İçeri gelme. Kapat lan.
K Dur dur.
Aa K sıfır geldi lan bana.
Işık tutuyorum. <laughs>
<laughs> Işık tut abi. <laughs> Işık tut abi. Elektrikler gitmiş.
O nereden geliyor lan bu şarkı? Ben bunu... Aa!
Ananı lan. <laughs> Bu ne oğlum?
Aa! Kimsin oğlum kim?
Sıra sıra bağırıyoruz. Ben ben tuvalete gidiyorum ya, çok korktum. Ben ışık tutun, ışık tut, ışık tut.
Tutuyorum tutuyorum.
Tamam.
Aga su alalım.
Boşver suyu oğlum. Lan bu ne?
Bir dakika bu ne lan?
Bu ne? Lan bu ne oğlum? Gel gel gel.
Neredesiniz? Ya yardım edin.
Arabanın oraya gel, arabanın oraya gel.
Lan bu ne?
Lan.
Bu ne lan?
Aa bu ne oğlum, bu ne? Arabayı siliyor. <laughs> Arabanın camlarını siliyor.
Bakın bakın abi çek kardeşim çek. Suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Çek çek. Aa beyler burada bir şey var. Oda var burada, gel gel. Aa, aa bir şey var burada. Kaç lan kaç. <laughs> Ya oğlum öldüm sizin yüzünüzden ya.
Lan ne lan?
Ha gülüyor, gülme lan. Gülüşe bak.
Ne gülüyor lan?
Git kaç kaç kaç. Oo lan banlıyor beni, kaç lan kaç. Ha piggyback attı.
Basma ona.
Lan nereye götürüyorum beni? Lan dışarı atıyor. Ya yürü git lan, atma beni dışarı. Lan yere düştüm ya. <laughs> Çarpıldım görmez.
Oğlum biz banlamıştık gene de giriyorlardı bu deli. He getiriyor.
Aa, o da arkadaş yaptı beni. Lan. <laughs> Ne diyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Yine yere atıyorum ben. Lan ne oluyor? <laughs>
Aa kaç kaç.
Aç lan kapıyı. Kapıyı aç kapıyı.
Oy oy taş taş. Ben sürüyorum baba nasıl lan? Baba.
Adam bak adam. <laughs> Oğlum ambulans çağırdım. <laughs> Doktor. <laughs>
Doge gel.
Işık tut. Doge ışık tut.
Ee, canavar geliyor beyler.
Geliyor geliyor gidin.
Öncelik benim, öncelik benim.
Geliyor geliyor. Lan Allah belanı versin Doge.
<laughs> Saklan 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 iyi saklan, ölme.
Bir şey diyeceğim, Metis nerede?
Ya niye bütün jumpscare'ları ben yiyorum?
Harbi Metis nerede?
Bir dakika dursanıza, Metis yok.
Metis?
Metis?
Metis.
Gelin mi gelin çocuğa bakalım.
Metis arayalım lan.
Metis ne?
Metis.
Aa burada lan Metis ne yapıyorsun burada?
Gelmişim, ölmedim de.
Bekle
Ben neredeyim
Metis işiyor mu lan?
işiyor mu?
ha?
İşiyor.
Alalım, ikisini de aldım. Bir dakika, ikisini mi aldım? İkisini alabiliyormuşuz. Ben tek tek gidip geliyordum az önce. Öbürünü de yapalım. İkisini beraber götürelim. Tek tek götürmeyelim. Tamam, yemekler geliyor yemekler. Tabii alabilirsem. Gelecek de alamıyorum. Ha, aldım sonunda. Tamam, o yesin bakalım. Öbürünkünü de getirelim. Tamam, sen de ye bakalım. Ya bunlar yemiş, bulaşıklarını toplayalım. on iki dolar da para al. Sen niye geri geri gidiyorsun oğlum? Bunlar da yiyor bakalım. Bakalım ona beğenecek. Oturuyorum şöyle. Yalandan müşteriymiş gibi onları izliyorum.
Sağlığına zararlıdır. İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz.
Müşteri geldi. Bir kişilik masa. Hemen geçin şuraya. Ya bunlar yemeğini bitirmiş. Bunlara parayı alalım hemen.
Paramı geri istiyorum.
Bunlar yemek hakkında işler söylemedi bak, duydum.